Oğlum böyle değil lan. Şöyle. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasin. Bugün sizlerle beraber geçenlerde çektiğim koronavirüs videosunda <clears throat> ikincisini çekiyorum şu an. Sizlerden bu isteğim kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse bir ışıkları açalım, dur. Önce. Evet. Neyse başlayalım videomuza.
Haydi Türkiye. Şimdi
Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Korona ile savaştığımız bu süreçte
Dur bir dakika. Şurayı ben anlamadım.
Haydi Türkiye. Şimdi omuz omuza verme vakti. Biz bize yeteriz Türkiye.
Korona ile savaştığımız bu süreçte hepimiz elimizden geleni yapmalıyız. Şimdi eğer mümkünse evinde kal. Birlik olmanın ve dayanışmanın tam zamanı. Biz bize yeteriz.
Aynen.
Zorlukları hep birlikte aşacağız. Biz bize yeteriz Türkiye.
Gün yardımlaşma, dayanışma, paylaşma günü.
Arkadaşlar bu Edebalı Kuruluş Osman'da.
Biz bize yeteriz Türkiye.
Edebalı bu.
Ancak birlik olursak yenebiliriz.
Bu da Balat. Bunu herkes tanıyor arkadaş.
Birlikten kuvvet doğacak, kötü günler geride kalacak. Biz bize yeteriz Türkiye.
Balgay mı lan? Ha Balgay.
Bu salgını dayanışmayla yeneceğiz.
Aynen.
Biz bize yeteriz Türkiye.
Biz bize yeteriz.
Adamsınız.
Dayanışmanın gücünü gösterelim.
Abdurrahman Gazi dün de çıkmıştı. Dün çektiğim videoda. Yine kısa bir video oldu.